Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün 29 Temmuz Salı. Siz değerli müşterilerimize 2025 yılı yeni salçalarını göndermeye başladık. Sizler de eski usul, anne usulü, ebe usulü salçalarımızdan siparişlerinizi ekleme yapabilirsiniz. Ege'mizin 45 derece sıcağında olmuş şöyle domateslerimiz bakın. Kırmızı domates demek kırmızı salça demektir. Biber salçası, domates salçası yeni mahsullerimiz. Sizler de siparişlerinizi ekleme yapın. Çoluk çocuk afiyetle ekmeğinizin üzerine sürüp yiyebilecek olduğunuz salçalar. Tam kıvamında. Sadece kaya tuzu kullanıyoruz. Güneşte kurutuyoruz arkadaşlar. Eski usul. Hiçbir katkı maddesi yoktur. Sizler de sofralarınızda yemekleriniz kıpkırmızı olsun isterseniz domateslerimizden olan salçalarımızla siparişlerinizi ekleme yapabilirsiniz. Bunlar Manisa Turgutlumuzun misler gibi domatesleri, mis gibi salçaları. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tarlamız şahane. Annemle yine geldik domates toplamaya, annem başladı yemeğe. Sizler de çoluk çocuk afiyetle tüketebilecek olduğunuz doğal ürünler sizlere gönderim yapıyoruz.
Mis gibi kokusu var.
Hayriyenin elinden sayfamızı takibe alın. Bolca beğeni yapın. Sizler de siparişlerinize ekleme yapın. Şimdilik hoşça kalın. Bu güzel domateslerimizden çıkan salçalardan siparişlerinize ekleme yapın.
Helal olsun yavrum sana. Çok güzel tomat yetiştirmişsin Hayriye.
Allah'a emanet olun.
Allah emeğin karşılığını versin güle güle. Satmak nasip etsin.
Amin. Alıcılarımıza da afiyet olsun. Allah az tadıyla yedirsin.
Çok güzel emek etmişsin.